Hoş geldiniz tekrar. Bu videoda konuşmak istediğimiz konu sizden gelmedi. Ama benim konuşmak istediğim bir şeydi. Benim bunu konuşmaya ihtiyacım var. Ve tecrübelerime dayanarak benim ihtiyacım varsa bir sürü annenin de vardır. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı her evde aynı şey oluyor. Bunu inanılmaz buluyorum bu arada. Dünyanın her yerinde çocuk büyütmenin aynı yaşlarda aynı konulara takılıyor olması bence çok tatlı ve bir taraftan da rahatlatıcı. İnsana kendini kalabalık hissettiriyor. Bu programda zaten birazcık yalnız hissetmeyelim bunlar olurken diye yapalım istiyorum. Bugünkü konu şahsi meselem. Benim çocuğum kaybetme korkusundan <laughs> kazanmalı oyun oynamıyor arkadaş. Bak.
Ama senin çocuğun benimle kudurduğu kadar seninle kudurmalı oyun da oynamıyor. Hiç bunun üzerine düşündün mü?
Evet. Çünkü ben kuduran biri değilim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama şimdi ben kaybedebilen biriyim. Benim çocuğum kaybedemeyen biri. Mesela biz akşamları böyle papaz kaçtı gibi bir tane deniz kızlı bir iskambil destemiz var. Oynuyorduk ve çok eğleniyorduk.
Evet, ben oyuna tanıştığımız günü hatırlıyorum.
Kakara kikiri. Aynen. Bir bayram günü.
Ceyda'ya itinayla oyun kaybettirildi. Bütün prenses mi neydi işte karın ağrısı, deniz kızı bana kakalandı falan.
Deniz kızı.
Hiç önemli değildi bunlar.
Fakat ve de gerçekten de kendi kazandığı 2-3 kere ben yenilmeden çok yani hani göstere göstere kendi hakikaten bileğinin hakkıyla kazandı. Sonra da bir gün tabii ki ben de bileğimin hakkıyla kazandım ve o gün bıraktı. Mesela şimdi seyahate gideceğiz, yalvarıyorum ya oynarız hani tatilde güneşin altında gölgede bir yere otururuz falan. Kazanmasız oynayacaksak oynarım diyor. Şimdi bu şuradan geliyor. Müjgan hırslı bir çocuk. Yani kazanmak istiyor. O yüzden.
Her çocuk kadar.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, çünkü mesela ben de bunun kodu şu. Hani benim hiç umurumda olmadı hiçbir gün kazanmak, kaybetmek. Babasının çok umrundadır. Edibe çekmiş diyorum ve geçiyorum. Her çocuk mu böyle?
Her çocuk böyle. Yani hiçbir çocuk kaybetmek istemez. Daha doğrusu o yüzden hiçbir çocuk da kaybetmek istemez ama eğer bunun psikolojik tarafına bakacağız dersek de şu var.
Ya bu arada kimse istemez.
O kadar bütünlüklerinin peşindeler ki, o kadar her şey onlarla ilgili, yaptıkları, yapmadıkları, söyledikleri, söylemedikleri. O yüzden tabii ki kaybetmek eşittir böyle benliğinin üzerine kocaman bir çizgi çekmek falan gibi bir şey. Niye benliğinin üstüne kocaman bir çizgi çeksin?
Şunu da söylemek istemiyorum. Yani Müjgancığım, önemli olan oynamaktır hayatım. Boş ver. Önemli olan kazanmak değildir demek istemiyorum. Çünkü bu onun...
Cümlem var bunun için.
Buyurun.
Ben seninle oynarken çok eğlendim ya, böyle düşünmene üzüldüm diyeceksin.
Ve bunu başka türlü ona göstereceksin. Çünkü kaybeden Ayşe, hani dedin ya bileğinin hakkıyla kazan diye. Beni hatırlayın ya o gün. Bayramda anneli kızlı mahvettiniz beni. Tokat manyağı oldum. Böyle bir şey olamaz. Zaten Ceyda kaybedecekti yani, çok okeydi. Ama ne yaptım? Ben çok eğlendim. Yine de sizinle gülmek güzeldi dedim. Kaybetmeyi sevmeyen tavrıma dair de bir şey gösterdim. Bozuldum çünkü. Uğraştım sizinle. Ama diğer taraftan çok eğlendim dedim ya, sizinle oynamak güzeldi. Şimdi bu gerçek olan. Bak dedim mi kaybetmek güzel, kazanmak güzel. Hiç buraya girmedim ama kendi deneyimimden bir şey paylaştım. Bozulduğumu da paylaştım, gıcık olduğumu da paylaştım. Yine mi be dedim. Ama dramatik bir yere çekmedim. Bu bir baş etme yöntemi ama çocukların bu baş etme yöntemini öğrenebilmesi için bizim onlara suni olmayan bir yerden rol model olmamız lazım. Yani eğer çok hırslı, iskambil kağıdı oynanan bir şekilde bir masanın etrafında büyüyen bir çocuksa, ki ben öyle bir çocuktum ama buna rağmen bence ben de kazanma kaybetmeli oyunlarda birazcık mesafeli durdum. Müjgan kadar agresif miydim bilmiyorum. Bunu gidip anama babama sormak lazım. Ama istemezdim, o buruk hissettirdim ve içimdeki hissi hatırlıyorum. Mızıkçı diyemediler bana hiç. Ama içimde fırtınalar koptu çünkü tabii ki tam senin dediğin yerden hiçbirimiz kaybetmek istemiyoruz.
Müjgan hüngür hüngür ağlıyor kaybettiği zaman. Yani bayağı ağlıyor. Şunu kıymetli buluyorum. Bu bilgiyi ilk duyduğumda yani çok değerli bulmuştum. Müjgan'ın okulunda böyle ayda bir kere akşamları anne baba buluşmaları oluyor. Ve bir anne baba buluşmasında bu kazanma kaybetme konusu açıldı. Okulun sahibi aynı zamanda o da oyun terapisti. Bize dedi ki evde bırakın kaç yaşlarına kadar istiyorsanız kazansınlar. Çünkü aslında günlük hayatta okulda çok fazla kaybediyorlar. Yemek ilk önce onların tabağına konsun istiyorlar ama o gün yemek onlara sonuncu koyuluyor. Evcilik oynarken anneyi olmak istiyorlar ama bazen girdikleri grubun içinde anne olamıyorlar da teyze oluyorlar. Önce kütükten atlamak istiyorlar ama başkası daha yüksekten onlardan önce atlıyor gibi. Gün içinde o kadar fazla kaybediyorlar ki aslında hayatta. Siz evde izin verin. Zaten buna doydukları zaman anne ya bilerek yapıyorsun diyecekler ve istemeyecekler dedi. Bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Bu doğru bir şey. Yani bunu hayattaki bir sürü diğer davranışa da adapte ederim ama burası için de doğru. Sadece orada seninle bir kere şey konuşmuştuk ya, Batı'nın iyi huylarını <laughs> alırken dahil ederken çocuğun biricikliğini kaçırmayalım diye. Bu da birazcık o hesap. Şimdi çok hırslı ve delirmiş bir çocuğun hırsla böyle gözü dönmüş. Birazcık kişilik özelliği olmaya da yakın dinamikleri var. Çok fazla pekiştirmek istemem. Yani o hafif güvenli ortamdaki örselenmeyi de gözden kaçırmak istemiyorum. Bu arada evin içinde de kaybettiği yerler var. Yani uyku saatiyle kaybediyor.
Tabii ki.
Sen işte telefonda biriyle konuşurken kaybediyor. Ediyor da ediyor.
O yüzden bunun bilginin ve gerçekliğinin tamamen üstüme alsam da bazen bazen örselerim. Odada da örseliyorum çocukları. Ve şey de örseliyorum. Bunu sevmediğini biliyorum. Ya bunun hiç hoşlanmadığını biliyorum. Biliyorum çünkü görüyorum. Ya gördüğüm bir şeyi reddetmeye gerek yok. Bence buradaki denge meselesi orada geliyor. Kaybetmek ve kazanmakla ilgili hususta bizim şunu görmemiz lazım. Çocuk buradan rahatsız oldu. Benim o rahatsızlığa saygı göstermem şart. Bu kadar.
Yani mızıkçılık yapma demeden, aman canım hayatta bazen de kaybedersin, kaybetmeyi de öğreneceksin falan gibi üstten bir şeyler söylemeden.
Evet. Ya araya tabii ki burada bu coğrafyada yaşıyoruz. Tabii ki bu cümleleri duyacak. Hani bu cümleleri hiç söylememek gibi bir şeyden asla bahsedemem.
Tabii ki.
Ama sevmedin ya bunu. Bunun tadını da hiç beğenmedin. Müjgan'a mesela Marmaris'e giderken şunu söyleyeceksin. Bu oyunu neden oynamak istemediğini biliyorum.
Anladım.
O hissi o kadar sevmedin ki o his bir daha sana gelmesin diye hani bebeğim ya da neyse hani. Almıyorsun o kartı eline.
Ve anne olarak tabii ki biraz endişeleniyorsun. Çünkü hani çok eğlendiğini, çok hoşlandığını bildiğin bir şeyden çocuk kendini mahrum bırakıyor kaybetme hissini tatmamak uğruna.
Bunu ona söyleyeceksin işte.
Bizim kişisel deneyimimizde şöyle bir şey oldu. Müjgan fiziksel olarak bir sürü konuda, yani Müjgan fiziksel olarak geriden geliyordu denmez ama Müjgan'ın doğal
Hızı.
hızı biraz yavaştı. Bu konuyu dediğim gibi kıymetli buluyorum. Konuşuruz. Şöyleydi mesela, yaşıtları kadar hızlı koşamadığı için ya da bedensel olarak kendini bir şeylerin üstünden atlamakta çok yeterli hissetmediği için yaşıtlarıyla hiç oynamamaya başladı. Yani mesela atıyorum okul çıkışı iki tane anne, iki çocuk kafeye gidiyoruz. Hadi Müjgan koşalım diyorlar. Kazanmalı mı diye soruyor. Evet yarışacağız diyorlar. Hayır ben annemle oturacağım diyor. Şimdi bu bir sürü alanda benim için bir şeydi. Hani yaşıtlarıyla oynamıyor, eğlenebileceği şeylerden mahrum kalıyor. Ve nitekim biz ergoterapiyle orayı destekledikçe yaşıtlarıyla oyunu çok arttı. Ama hala kaybetmek ve kazanmak konusunda rahat değil. Ama mesela Müjgan'ın ergoterapisti Zeynep de diyor ki şimdi yavaş yavaş kendine orada güveni geldikçe ve bazen kazanabileceğini hissettikçe girecektir. Çünkü vakti zamanında çok kaybetmiş diyor.
Evet.
Yani şimdi bu anne olarak benim kalbimi acıtıyor. Yani 4,5 yaşında kaybetmekle alakalı bu kadar deneyiminin olması.
Geride kaldı. Ya beni biliyorsun hani hep çocukları yaşam deneyiminde yalnız bırakmayalım. Orada bir şey yaşandıysa yok saymak, üstüne yatmak falan hiç anlamlı şeyler değil. Ben mesela bunu Müjgan'a söylerim. Yani biz sen yokken onunla sohbet muhabbet hani giderken bildiğim diye tuşlara basmayı da seviyorum. Çok kolay değil. Hep bizim neden tanıdıklarımızla çalışmadığımızın davası tam olarak bu. Çünkü şey oluyor yani onun o hüznünü, çektiği sıkıntıyı görünce kalbinin içinde bir şey burkuluyor. O kadar koşa koşa basamıyorsun oraya. Ama derim. Sen onlardan geride kalmayı sevmiyorsun derim. Ya da galiba kendini iyi hissetmiyorsun geride kalınca da derim.
Çünkü öyle hissediyor. Neden hissettiği bir şeyi ondan saklayalım ki? Onu söyleyince daha çok büyümeyecek. Hayır, oraya bir güneş ışığı doğuracağız. Ben bu deneyimin içinde yalnız değilim. Bu hayatta en çok güvendiğim insanlar, beni en çok kollayan insanlar. Burayla ilgili bana şefkat göstermek için hazırlar ve delirmemişim ya bu hislerimle. Bu hissedilebilen bir şeymiş ki. Üst akıl bununla ilgili bir şey biliyor falan gibi bir yer. Hırsla da böyle yani içeride çalışırken de böyle. Oranın ne anlama geldiği zaman içinde değişiyor. Hepimiz kaybetmekten korkarız. Hiçbirimiz kaybetmeyi sevmeyiz ama bu bir baş edebilme stratejisi. Ben de işte en üst seviyede değilim. Benden daha iyi olanlar var ve bununla kalmayı öğreniyorum.
Kaç yaş mesela bunu bir tık daha regüle edebildikleri yer?
Her yaş. Her yaş, her gün bir diğer günden daha iyi. Bizim böyle hani evet şimdi zamanlayıcıyı çalıştırdık ve değil.
Ya da şöyle bir şeyin var mı mesela, atıyorum böyle rekabetli spor dallarına çocukları şu yaştan önce aslında çok da iyi değildir gibi bir şeyin var mı?
Ben buna tam inanmıyorum. Ama mesela ben Müjgan'ın bireysel spor yapmasını istemem.
Ha, öyle mi?
Evet. Bak,
Müjgan da takım sporu yapmayı asla istemez. Bir ortaya <laughs> bulursunuz.
aynen öyle. Yani ben mesela Müjgan'ın yazdırılacağı ilk sporun tenis olmasına oy basmayacağım.
Ben ise çok istiyorum Müjgan tenis oynasın.
Müjgan tenis de oynasın.
Okay.
Çünkü diğer tarafta mesela şu anda yüzüyor. Çok bireysel ve hırsı gizliden çok pekiştirecek şeyler bunlar. Tenis, işte eskrim. Bu arada her birinin kazanımı başka, asla bunu tartışmıyorum. Çünkü başka bir çocuğa da bunu isteyebiliriz.
Tabii.
Ama öteki tarafta örselensin istiyorum. Kaybetmeyi takım olarak öğrensinler istiyorum. Sorumluluğu birlikte paylaşsınlar istiyorum. Yani o takım içindeki dağılım gelsin. Çünkü takım hırsı denilen bir şey de var.
Ve bir çocuğu, herhangi bir çocuğu bir takım sporu yaptırtmak kıymetli bir şey mi?
Evet.
Atıyorum 9-10 yaşlarında mı?
Evet, evet. Yani becerisinden ayrı konuşuyorum. Bunun üstün bir yetkinliği var. Yani bazı çocukların basketbola çok büyük yatkınlığı var.
Hı, tabii ki.
Bazıları voleybolda çok iyi futbol oynayabilenler var. Mesela orası bence bir gün bizim ayrı konumuz olsun. Çünkü ben de buradan babama selam olsun deyip böyle şey. Mesela maymun iştahlılık etiketini almış biriyim. Ben hiç değildim.
Ben de.
Hiç değildim ve şu an en son galiba en yakın olduğum şey şarkı söylemekti. Ve TRT Çocuk Korosu'ndan teklif gelmişti.
Ne?
Evet, bilmediğim bir şey.
<laughs>
Ve sen maymun iştahlısın deyip şılak gitti orası. Hayattaki en yakın arkadaşlarımdan biri gitmişti o zaman ilkokul yılları için. Haribo çantalar falan çok kıskandığım şeyler olmuştu ama bana da yıl sonu gösterisinde sadece solo söylemek düştü.
Benim de şöyle bir şeyim var. Mesela böyle işte yaz okulu başlıyorum, işte çok hevesliyim, gidiyorum. 3. gün ve artık gitmek istemiyorum. Çünkü muhtemelen zorlanıyorum. Ben de Müjgan gibiyim. Fiziksel olarak biraz daha geride hissediyorum falan. Gitmeyeceğim ben, yapmayacağım ben dediğim her şeyde bana tamam yavrum dendi.
Ama sonra maymun iştahlısın.
Ve sonra da sen zaten her şeyi yarım bırakıyorsun'a döndü. Öyle bir eşik geliyor.
Kaç yaşındaydın?
6-7.
İmkansız işte yani bir çocuğa ne yüklenmez? 6, 7, 8, 9, 10 yaşında karar verme. Ya hayır, oralara gidecek eğer ekonomik olarak ya da lojistik olarak da, çünkü benim ailem mesela çok yoğun çalışıyordu. Oraya yatırım yapabildiğimiz sürece yapalım çünkü ayrışabiliyorlar. Ben mesela bazı çocuklar aynı anda hem futbola hem basketbola yollatıyorum. Basketbolda yetenekli, futbol oynamayı sevmiyor ama kondisyonuna çok iyi geliyor. Oradaki challenge'dan besleniyoruz. O yüzden bir süre ikisi de devam etsin diyoruz mesela.
Ve şöyle bir şey var. Her bence çocuk her bir şeyi başarma yolundayken oraya geliyor. Mesela Müjgan şimdi yüzmeye başladı. Yavaş yavaş dalmaya geçiyor ve o yüzden şu an yetti bana yüzme. Bence göz ameliyatı olduğumdaki gibi şimdi birkaç ay ara verelim, kışın giderize döndü. Çünkü zorlanıyor.
Ona Elif şey demek isterim. Senin olan güzel mi? <laughs> Böyle bir şey yok.
Her çocuğun böyle o eşikleri var, görüyorsun yani. Bir eşiği atlamadan hemen önce ben bu kapıdan çıkayım diyor. Bence orada kapsayıcı bir şekilde hafiften arkadan ittirmek kıymetli bir yer. Yani ben çünkü Müjgan'a şu an onu diyebilirim. Tamam boş ver, tatildesin zaten, sonra gideriz yüzmeye diyebilirim ve onun hayatına o eşikte onu azıcık arkadan ittirdiğim kadar büyük bir katkım olmaz. Boş ver gitmeyelim dediğim noktada.
Evet ve o sen şu hareketi yaptın ya, bazen işte kaçırdığımız ve çocuğun hırsıyla kaybetme kazanma dengesinin bozulduğu yerde şu hareket. Böyle tak diye ittiğimiz yerler.
Okay.
Oraları dengeleyebildiğimizde
Ben istesem de itemem tak diye. Bende de yok çünkü öyle bir o hırslar yok yani.
evet, neyse şans. Ama kaybetmekler vardır, gelişimseldir, olmasını isteriz, benlikle ilgilidir, kendini bütün tutmak ister ve burayı yakaladığımız zaman sadece oradan hoşlandığı ve hoşlanmadığı kısımlara hayat akışı içinde müdahale etsek yeter. Uygun mudur?
Uygundur. Teşekkür ederiz Ceyda'cığım. Bu da böyle bir konuydu. Bununla alakalı da bir çok güzel kitaplar aldım bununla alakalı. Çünkü dediğim gibi bizim evdeki en majör konulardan bir tanesi bu. Onunla alakalı da bir seçki yapıp bir video paylaşırım. Çünkü bunu destekleyen çok güzel kitaplar var, kazanmak ve kaybetmeyi. Çok teşekkürler izlediğiniz için.